Efendim geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ediyorduk. Konu konuyu açtı. Nihayetinde nasip meselesine geldik. Arkadaşım birçok işe girdiğini ama hangi işe girerse girsin belli bir emek ve sermaye harcadıktan ve tam artık rahat edip meyvelerini toplayacakken mutlaka ve mutlaka o iş kolunda bir krizin ortaya çıktığını ve tekrardan en başa dönüp başka bir sektöre geçtiğini anlattı hayıflanarak. Hani halk arasında söylenir ya, oğlum maşallah dediğin 2 hafta yaşıyor diye, işte o türden bir şey. Hatta arkadaşım çok kızmış, cebinden çıkardığı 100 dolarlık banknotu göstererek artık dolara yatırım yapıyorum arkadaş, göreceksin bak Amerikan ekonomisi senesine varmaz batar dedi. Kim bilir, <laughs> hadi hayırlısı bakalım. Sevgili dostlarım, bugünkü hikemi hikayemiz anladığınız gibi nasip meselesi üzerine olacak. Hikayemizin adı Tıkandı Baba. Başlıyoruz. İyi dinleyin. Efendim Sultan Mahmud kılık kıyafet değiştirip halk arasında dolaşmaya çıkmış. Derken yolu bir kahvehaneye düşmüş. Girmiş, oturmuş. Herkes bir şeyler istiyor. Tıkandı Baba çay getir. Tıkandı Baba bana bir su. Bu durum Sultan Mahmud'un dikkatini çekmiş. O da içecek bir şey söyleyip yaşlı adamı yanına çağırmış. Hele anlat bakalım baba, nedir bu tıkandı meselesi? İhtiyar tanımadığı için uzun mesele evlat demiş. Anlat baba, anlat merak ettim deyip çekmiş sandalyeyi Sultan Mahmud yanına. Tıkandı baba da peki evlat deyip başlamış anlatmaya. Bir gece rüyamda birçok insan gördüm ve her birinin bir çeşmesi vardı ve hepsi de gürül gürül akıyordu. Benimki de akıyordu ama azıcık akıyordu. Benimki de onlarınki kadar aksın diye içimden geçirdim. Bir çomak aldım ve oluğu açmaya çalıştım. Ben uğraşırken çomak kırıldı ve akan su artık sadece damlamaya başladı. Bu sefer içimden onlarınki kadar akmasa da olur. Yeter ki eskisi kadar aksın dedim. Ah demez olaydım. Uğraşırken oluk tamamen tıkandı ve hiç akmamaya başladı. Ben yine açmak için uğraşırken nurani bir varlık göründü ve tıkandı baba tıkandı, uğraşma artık dedi. O gün bugün adım Tıkandı Baba'ya çıktı ve hangi işe el attıysam olmadı. Şimdi de burada çaycılık yapıp geçinmeye çalışıyoruz.
Tıkandı Baba'nın anlattıkları Sultan Mahmud'un dikkatini çekmiş. Çayını içtikten sonra dışarı çıkmış ve adamlarına her gün bu adama bir tepsi baklava getireceksiniz. Her dilimin altına bir altın koyacaksınız ve bir ay boyunca buna devam edeceksiniz demiş. Sultan Mahmud'un adamları peki demişler ve ertesi akşam bir tepsi baklavayı getirmişler. Tıkandı Baba'ya da baklavayı vermişler tabii ki. Tıkandı Baba baklavayı almış, bakmış baklava nefis. Yahu uzun zamandır da tatlı yiyememiştik. Şöyle ağız tadıyla bir güzel yiyelim diye içinden geçirmiş. Baklava tepsisini almış ve evin yolunu tutmuş. Yolda giderken ben en iyisi bu baklavayı satayım, evin ihtiyaçlarını gidereyim demiş. Ve işlek bir yol kenarına geçip başlamış bağırmaya. Taze baklava, güzel baklava. Bu esnada oradan geçen bir Yahudi baklavaları beğenmiş. Üç aşağı beş yukarı al takke ver külah anlaşmışlar. Ve Tıkandı Baba baklavayı satıp elde ettiği parayla evin ihtiyaçlarının bir kısmını karşılamış. Yahudi baklavayı alıp evine gitmiş. Bir dilim baklava almış, yerken ağzına bir şey gelmiş. Bir bakmış ki altın. Şaşırmış. Diğer dilim, diğer dilim derken bir bakmış her dilimin altında bir altın. Ertesi akşam Yahudi uyanık tabii. Acaba yine gelir mi diye aynı yere geçip başlamış beklemeye. Sultanın adamları ertesi akşam yine bir tepsi baklavayı getirmişler. Tıkandı Baba yine baklavayı satıp evin diğer ihtiyaçlarını karşılamak için aynı yere gitmiş. Yahudi hiçbir şey olmamış gibi, "Yahu baba baklavan çok güzeldi. Biraz indirim yaparsan her akşam alırım senden" demiş. Tıkandı Baba da peki demiş ve anlaşmışlar. Tıkandı Baba'ya her akşam baklavalar gelmiş ve Yahudi de her akşam Tıkandı Baba'dan baklavaları satın almış. Aradan bir ay geçince Sultan Mahmud, bizim Tıkandı Baba'ya bir bakalım deyip Tıkandı Baba'nın yanına gitmiş. Bu sefer padişah kıyafetleriyle içeri girmiş. Girmiş girmesine ama bir de ne görsün? Bizim Tıkandı Baba eskisi gibi darmadağın. Sultan, "Tıkandı Baba sana baklavalar gelmedi mi?" demiş. Geldi sultanım. Peki ne yaptın o kadar baklavayı? Efendim satıp evin ihtiyaçlarını giderdim. Sağ olasınız, duacınızım. Sultan şöyle bir tebessüm etmiş. <laughs> Anlaşıldı Tıkandı Baba, anlaşıldı. Hadi benle gel deyip almış ve devletin hazine odasına götürmüş.
Baba şuradan küreği al ve hazinenin içine daldır. Küreğine ne kadar gelirse hepsi senindir demiş. Tıkandı baba o heyecanla küreği tersten hazinenin içine ya Allah diye daldırıp çıkarmış ama bir tane altın küreğin ucunda ha düştü ha düşecek. Sultan demiş ki baba senin buradan da nasibin yok. Sen bizim şu askerlerle beraber git, onlar sana ne yapacağını anlatırlar demiş. Ve askerlerden birini çağırmış. Alın bu adamı Üsküdar'ın en güzel yerine götürün ve bir tane taş beğensin. O taşı ne kadar uzağa atarsa o mesafe arasındaki araziyi ona verin demiş. Padişahın adamları peki deyip adamı alıp Üsküdar'a götürmüşler. Baba hele şuradan bir taş beğen bakalım demişler. Tıkandı baba niçin demiş. Askerler hele sen bir beğen bakalım demişler. Bizim tıkandı baba şu yamuk bu küçük derken kocaman bir kayayı beğenip almış eline. Ne olacak şimdi demiş. Asker baba sen bu taşı atacaksın. Ne kadar uzağa giderse o mesafe arasını padişahımız sana ihsan etti demiş. Tıkandı baba taşı kaldırmış, tam atacakken o koca taş elinden kayıp başına düşmüş ve adamcağız oracıkta ölmüş. Askerler bu durumu padişaha haber vermişler. İşte o zaman Sultan Mahmud o meşhur sözünü söylemiş. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud. Nasibiniz bol ve hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.